Mamke Alışveriş sokak röportajlarını sunar.
Bu ülkenin bir genci olarak bir 5 yıl sonraya plan yapabiliyor musun? Yani ben şurada olurum, okulumu bitiririm, şu konuma gelirim diyebiliyor musun kardeşim?
Abi diyemiyorum çünkü gelecekte ne olacağı belli değil. Her sene farklı farklı şeyler değişiyor. Ben daha gelecek hayattaki, gelecek seneki eğitim hayatımı bile düşünemiyorum. Her an onu bile değiştirebilirler.
Sistem değişiyor, eğitim sistemi değişiyor sürekli.
Her an ani bir kararla değişebiliyor. O yüzden geleceğimi planlamakta zorlanıyorum. Şu anda hani tek yol yurt dışı olarak gözüküyor. Ben buna üzgünüm çünkü kendi ülkemde yaşayamıyorum. Kendi ülkemin güzelliklerini yaşayamıyorum. Sadece yabancı vatandaşlar bunu yaşayabiliyor. Ayrıca o 85 milyona eşit davranılması konusunda hiç katılmıyorum. Bence kesinlikle farklı davranışlar seziliyor. Çünkü hep ayrışma var. Ayrı bölüme farklı davranılıyor, farklı bölüme farklı davranılıyor. Yani eşitiz diye bir şey yok.
Kendi yani siyasi görüşündeki insanlara biraz daha farklı, muhalefet düşünen insanlara biraz daha farklı mı düşünüyor?
Kesinlikle abi, yani her zaman ayrıştırma var. Mesela onlara karşı olanlara yaptırımlar uygulanıyor. Cezaevine atılıyor yazarlarımız, şairlerimiz ama onların tarafı gazetecilerimiz.
Gazetecilerimiz.
Ya bunun da olmasının sebebinin genel af çıkarmaya düşünmeleri olduğunu düşünüyorum ben. Yani senelerdir bunu yapıyorlar zaten. Sonucu bu olacak. Zaten Muharrem İnce de söyledi kaç yıl önce, 2010 yılında diye biliyorum.
Evet.
Yani yol buna doğru gidiyor. Umarım olmaz ama genel af. Yani sadece haklı insanlar çıkarsa güzel olur.
İnşallah. Çok sağ ol kardeşim.
Teşekkür ederim abi. İyi yayınlar.
Abi size soralım. 85 milyon sormayalım mı? Abi 85 milyon insana eşit davranıyoruz dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Ne diyorsun?
Vallahi ben eşit davrandığına inanmıyorum. Eşit davranılmıyor.
Neden abi?
Nedeni bak biraz önceki genç konuştu. İleriye dönük çocuğun umudu yok.
Evet.
Onun umudu yoksa ben bir emekliyim. Benim ne umudum olsun? Bana ne para veriyor? Ben de geçinemiyorum. Babamdan kalan parça parça yerleri satıyorum ben. Ben üstümdeki elbiseyi babamın yerlerini satıp da alıyorum. Benim çocuklarım sonra ne olacak?
Hadi senin yerin var da satıyorsun. Olmayan ne yapacak?
Vallahi olmayanı artık hiçbir şey söyleyemiyorum. Ben kendi hayatımı babamdan kalan yerlerle sürdürüyorum. Emekli olduğum halde idame ettiriyorum.
İdame ettiriyorsun.
Vallahi onları hiç düşünemiyorum. Nasıl düşüneyim? Çünkü bana yetmiyor ki ona hiç yetmez. Eşitlik diye bir şey yok çünkü gençler umudunu kesmiş ya. O gençler umudunu kestikten sonra biz ileriye dönük ne bekleyelim?
17-18 yaşında anca çocuk.
Dinledim onu ben, bakıyorum öyle.
Evet.
Ya o evet çok da düzgün konuştu.
Çok da düzgün konuştu.
Ya şimdi o çocuğun umudunu kesersek yarın bir gün biz o çocuğun eline düşeceğiz. Ne yapacağız?
Doğru.
Onun umutlarını kırmamak lazım ya.
O çocuk hakim olacak, doktor olacak, savcı olacak.
Ya o bizim zaten geleceğimiz. Onun umudunu kırarsak biz ne olacağız yani onu?
Ama ne diyor? Benim buradan diyor bir beklentim yok, çarem yurt dışı diyor.
Evet, evet. Ona üzüldüm işte.
Ona üzüldüm ya.
İthal hakem getiririz artık. İthal savcı getiririz. İthal hakim getiririz. İthal doktor var zaten.
Vallahi eskileri sahip çıkmış, eskileri kötülüyorlar.
Suriyeli, Muriyeli.
Bazıları geliyor da işte diyor ya burada eskiden kuyruk vardı, şu vardı, bu vardı. Ya kardeşim şu anda kuyruk yok ama cebimde para yok kardeşim. Yani zaten her gün boykot yapıyor emekli.
Sen alabiliyordun o kuyrukta.
Evet, bekliyorduk, alıyorduk hadi diyelim yani. Aç kalmadık, herkes maaşını yine alıyordu.
Evet.
Bak şimdi o çocuk umudu yok ileriye dönük ya. Şimdi o çocuğun umudu yokken ben şimdi ne söyleyeyim ya? Çocuğun umudu yok ya.
Çok sağ ol abi.
Umut yok ya.
Teşekkürler.
65 yaşındayım. Ne varsa gençlerde var. Atatürk zaten size emanet etmiş yavrum. Tamam mı? Biz yani Atatürk dedikten sonra bize affedersin halt etmek düşer. Ama biz de size emanet ettik oğlum. Sahip çıkın. Bu ülke hepinizin. Bak biz gideceğiz oğlum. Benim 3-5 sene ömrüm kalmış. Ben 65 yaşındayım.
Allah bilir canım, öyle deme yine.
Yok yok hani yaş olarak diyorum.
Kimin gideceği belli olmaz.
Tabii ben yaşlanmışım ama gençlere kalmış. Gençler eğer ya bir de bir şey var biliyor musun Arif? Eskinin gençleri yok. Benim gençliğimdeki gençler yok.
O zaman nasıldı abi?
O zaman nasıldı? Yani böyle boykottur moykottur hani yapıldığı zaman tam yapılırdı. Hani tamam şimdi uyuldu ama 80 öncesinden ben 60-65 yaşına geldim.
Evet.
60 doğumluyum. Heh, ama bizim gençliğimizdeki gençler çok çabuk birlikte olurdu.
Fişek gibiydi diyor.
Sen ne diyorsun babam? Ya nasıl diyeyim sana, hani ben sağ sol olarak söylemiyorum. Hangi taraf olursa olsun bir tane lafa bakardı. Bir bakarsın yumruk gibi olmuşlar. Bir anda.
Sosyal medya yok, iletişim yok o zaman.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey, hiçbir şey. Ya bir şey söyleyeyim mi sana? Islıkla yaparlardı ya.
Şimdinin teknolojisi o zaman olsaydı ne olurdu peki? Yani daha çabuk çoğalma, örgütlenme.
Çok çabuk. Türkiye bu halde olmazdı. Bu şunda teknoloji o zaman olaydı. İnan şimdi fişek gibi ülke olduyduk.
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki 85 milyona eşit davranıyoruz dedi. Eşit görüyoruz dedi. Var mı bu eşitlik sizce?
Maalesef. Maalesef. Yok.
En büyük eksiğimiz ne?
Adalet. Adalet, adalet, adalet. Biliyorsun değil mi?
Adaletin olmadığı yerde.
Mehmet Maliye Bakanı şimdi dışarılarda geziyor paraya. Kim geliyor?
Nereye gitmiş yine?
Gidiyor, gidiyor. Ama hani kim veriyor?
Geziyor.
Kimse vermiyor. Yaktığı uçak masrafları, oradaki yaptığı masraflar da bize giriyor. Tamam mı? Hani acıyordu da birazcık daha acıyor. Bir şey olmuyor ya. Alıştık artık. Sen ne diyorsun babam ya? Şey olduk, hastası olduk artık. Acıtmıyor da. Hani o gidiyor, o gidiyor. Hakan Fidan bir yerlere gidiyor. Dışişleri Bakanı bir yere gidiyor. İçişleri Bakanı bir şey yapıyor. Bilmem ne.
Gobels bir yerlere gidiyor.
Hepsi ama hiçbir şey çıkmıyor. Bak QNB'nin şeyini vardı ya, TÜSİAD'ın başkanına şey yaptılar. O adam QNB'nin ortağı şeyle, Katar'la.
Evet.
Adama yurt dışı yasağı var, gidemiyor. Toplantıya gidemiyor ya.
Şeker gönder.
Bankasının toplantısına gidemiyor adam.
Online mı?
<laughs> Artık öyle ya. Ya bir şeyler olacak gibi geliyor bana. Bu gençlere güveniyorum. Gerçekten güveniyorum.
Hayırlısı olsun ama.
Hayırlısı. Sizlerde babacığım, siz gençlerde. Bizim bak yanlış hatırlamıyorsam bak kesin bilgi değil.
Evet.
Yanılmıyorsam Japonya'da belli bir yaşın üstünde hastaneden doğru rapor almadan oy kullanamıyorsun.
Yok öyle değilmiş ya.
Ha ben onu öyle bir yerden okudum, onun için aklımda kaldı. Olur olmaz onu bilmiyorum kesin.
Keşke IQ testi yapılsa Türkiye'de.
Ya o zaman
Ben onu sormuştum biliyor musun abi? Ben 2018'e başladım ben bu işe. 2018'de ilk sorduğum sorulardan biri seçimde oy kullanacak kişilere zeka testi yapılsın mı diye sordum.
2 milyon oy zor kullanılır. 50 milyonun içinde
Oy kullanacaklara ve seçime gireceklere.
ha. İnan var ya 2-3 milyon adam anca çıkar.
Hepsine.
Vallahi ben de dahil. IQ'dan hepsi kalır ya.
Et yemiyor ki insanlar, balık yemiyor ki.
O ne? O ne? Nasıl bir şey o? O nasıl bir şey?
Tabii. Tabii abi var, neden olmaz?
He? O nasıl? O nasıl bir şey?
Sağ ol. Gel abi. Tamam.
O nasıl bir şey? Ne renk o?
Böyle var ya dana oluyor boynuzlu boynuzlu. Kesiliyor keçi meçi.
İnan bilmiyorum hiç.
Görmedin mi bayağıdır?
Hiç görmedim abi.
En son ne zaman yemişsindir?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum. Tadını da unut.
Vallahi unuttum. Şey inekler M mi diyordu?
Ha M diyor.
Ha.
Mö diyor.
M mü M mi? M demesi lazım. Koyunlar mı diyor?
<laughs> Doğru diyorum.
Unuttuk tadını adını yavrum, kime ne yapacağım? Bir kilo kıyma alabiliyor musun? Bak eşim emekli, ben emekliyim.
Evet.
İnan var ya evde kendimizin. İnan ucunu kulağına zor getiriyorum. İnan, eşim karışmaz. Onun maaşını da getirir eve ortaya koyarız. Otururuz var ya en az 2 gün hesap yaparız. Elektrik parası, su parası, şu taksit, bu taksit.
Pazar harcı, ıvır zıvır.
Pazara kalırsa.
Faturalardan kalırsa.
Patatese ne kadar zam geldi haberin var değil mi?
Kalırsa. Evet.
Daha sen dur, başlangıç.
Daha yeni başlıyoruz. Bu iyi günlerimiz mi?
Çok çok iyi günlerimiz. İnan hazırlıklı olun. İnan paranızı harcamayın fazla.
Boykot zaten siz boykot yapıyorsunuz zaten.
Boykot olarak değil. Boykot için de değil.
Emekli olarak.
Zaten biz yapmamıza gerek yok ki. Yok ki boykot oluyor işte.
İşte boykot <laughs> yapıyorsunuz.
Doğal boykot. <laughs>
Evet. Abicim sağ olasın.
Sağ ol. Bak şu sakat halimde.
Ya bir sıra gelsin arkadaş ya. Yani ben burada yıllardan beri burada röportaj yapıyoruz.
Gel şöyle gel abi.
Siz de halkı bir bütünlüğüne şey yapın. Herkes yemeden, içmeden, ekmekten, maaştan, zamdan fark ediyor.
Çocuklar.
Ya arkadaş, bir ülkenin, cumhuriyetin değerlerini anlamayan bir toplum. Gelecek kuşaklara şu gelen gençliğin umudumuz, her şeyimiz bizim. Bunları destekleyeceğimiz yerde ekmek yememiş, et yememiş, zıkkımın kökünü yiyelim ya. Onda bir sıkıntı yok. Önemli olan bunlara bir şeyler ekmek lazım kardeşim.
Bunlara umut, bunlar senin geleceğin, bunlar senin umudun kardeşim. Adam ülkenin en kurum şeyde de demokrasiyi yok etmek istiyor. Cumhuriyeti kaydırmak istiyor. Adam imparatorluğu oynuyor. Siz de halen ekmekten yemekten bahsediyorsunuz ya. Bu ülkenin demokrasisi kalmamış, özgürlük kalmamış. Komşu komşusuna selam vermiyor. Sobasını yakıp kapısını kapatıyor. Kimse kimseye uygun bir muamele göstermiyor kardeşim. Yokluk, yokluk vardı. Ne yıllardı? 70'li yıllarda bir tüp, bir saniye kardeşim, ben 70 yaşında adamım. 70'li yıllarda tüp 6 liraydı. 20 liraya kara borsa gider, cebimizde paramız vardı. Neden? Çünkü bir gelecek vardı, bir güven vardı, bir umut vardı. Toplumda bir birlik vardı, öğrencide bir dayanışma vardı. Herkes herkesi çok iyi biliyordu. Şimdi gemisini kurtaran kaptanla inşallah o gemilerin hepsi batar gider, hiç kimse bilemez diyorsun. Buradan şöyle söylüyorum arkadaşım. Devlet Bahçeli'yle Tayyip Erdoğan'ı Allah geçmişlerine kavuştursun diyorum. Bu millet de bu darlıktan kurtulsun istiyorum. Amin. Bu öğrenciler de özgürce yaşasın istiyorum. Geleceğimiz, bütün umutlarımız sizlersiniz gençler. Ayaklarınızı adımınızı iyi atın. Kimse kimsenin vebalına girmesin diyorum kardeşim.
85 milyona eşit davranıyoruz dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Çocuklar müdahale etmeyin.
Şimdi 85 milyona eşit davranan diyen bir adam. Söylüyorum öyleyse, açıkladıysa ben de söylüyorum. Topluma ayrılma, sen Kılıçdaroğlu bir Alevidir diyen Sayın Cumhurbaşkanı değil mi? Bu toplumu eşit birbirlerine düşman birbirine çarpıştırmıyor mu? Kılıçdaroğlu bir Alevidir diyen, Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtkabirine gitmeyen, çelenk koymayan, Cumhuriyet'in değerlerini tanımayan, iki tane sarhoşun anayasasını kabul etmeyen Tayyip Erdoğan değil miydi? Sen oraya getiren sen de o lider değil miydi? Bu ülkenin kuruluşu, dünyada teknoloji kuran Türkiye tek nerede? Türkiye'dir. Hiçbir dünyada yokken uçak icat eden bir ülkeden bahsediyoruz kardeşim. Hiçbir yerde yokken uçak icat edip Avrupa'ya, dünyanın her tarafına ihraç eden bir ülkeden bahsediyorsunuz. Biz geçmişleri yaşadık. Ne açlıklar gördük ama hiçbir zaman böyle yemeği içmeyi değil, dostluğu, geleceğe, güneşi görmek istedik. Neydi bunlarda? İşte bu umudumuz olan çocuklar, öğrenciler de gelip biz zaten bitmişiz. Bizden bir cacık olmadı bundan sonra. Ne olacaksa bunlardan olacak. Bunlara bir umut vereceksin. Bunlara bir destek vereceksin. Adam üniversitede okuyor, ev kirası da gidiyor, gidin Konyaaltı'nda sahilde yatıyor çocuklar. Üniversitede okuyan çocuklar sahilde yatıyor arkadaş ya. Gidiyorlar belediyenin yeminde sıraya giriyorlar, kavuşturamıyorlar. Böyle bir acı bir olay var mı kardeşim ya? Umudumuz olsa herkes her şeyi paylaşmalı, birleşmeli burada. Et yememişim, tavuk yememişim, zıkkımı kokunu yiyin lan. Cumhuriyet elden gidiyor, demokrasi bitiyor, özgürlük bitiyor. İnsanları yarın asıp asıp kellesini kesecekler. Siz krallığa giden bir siyasetin arkasına destek veriyorsunuz. Yok böyle bir şey kardeşim. Yok böyle bir şey. Adam ağzına söylemiyorum ben sarhoş anayasını kabul etmem. Hangi MHP'nin, AK Parti'nin Bayramlarda gidin çelenk koyduğu bir Atatürk'e gelen çelenk koyan var mı MHP'den? AK Parti bugün Anıtkabir'i ziyaret etmeyen bu anlayışla nereye kadar gidersiniz? Özgürlüğü, demokrasi, seni Cumhurbaşkanı yasaları getiren Mustafa Kemal Atatürk değil midir? Mustafa Kemal'in askerlik diye adamları, öğrencileri hapse atan sen değil misin kardeşim?
Teğmenleri
Teğmenlerin hepsini iflas eden, görevinden ihraç eden sen değil misin? Neyinden kuşkulanacaksın? Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi kurmadı. Krallar padişahı. Sen burada kral padişah mı olabilirdin? Sen bunun değerlerini anlamıyorsan, halkın geleceğinin umudunu bitiriyorsan, öğrenci okumaya gücünü bulamıyorsa, eğitimi doğru şekilde alamıyorsa, çünkü gelen öğretmen de bir şey bilmiyor ki ne. Onlar da zenginler, hurafaların şeyler adamlar. Ondan bunlar torpilden, parayla öğretmen olmuş. 2 kere 2 kaç dersin? Adam 4'tür. Yok abi 2 2 yanına koydum mu 22 eder. Ben de bunu derim vallahi. Okul görmedim, bir şey görmedim yani. İnsan geleceğini düşünmeli. Yarın yersin ekmek, bir gün yersin ama burada bir umut var. Burada bir düşünce var kardeşim. Bir ilke var, bir demokrasi var, özgürlük var. Dünyaya meydan okuyan tek bir ülke Türkiye'dir kardeşim. Zebzesi, meyvesi, ithalı uçağını icat etmiş ya. Uçak icat etmiş, gemi icat etmiş. Hiç kimsede bir şey yokken ülke bunu yaratmış. Sen bunları alkışlayacağın yerde bunlara tepki gösteriyorsun. Cumhuriyetin ilkelerine hakaret ediyorsun.
80 yılda ne yapıldı diyorlar.
İşte ne yapıldığını o zaman arkana dönüp bakacaksın. Arkana dönüp bakacaksın. Hurafaların arkasında camiye gidiyorsun. Hocalar diyor ki ne kutuya 200 liradan aşağı atmayın diyor. Sen ne kadar attın lan? Bir sadaka kutusuna adam camiye gidiyor. Kutu koymuş 200'den aşağı atmayın diyor. Ulan belediye yapıyor temizliğini. Suyunu belediyeye yatırıyor. Elektriği belediyeye yatırıyor. Ayda alıyorsun 20, bindiğin araba 30-40 milyon lira lan. İlk önce bu tarikatı bitireceksin kardeşim, başka bir şey yok. İlk önce Diyanet İşleri Başkanı'nın masraflarını hesaplayın, her zaman okuyorsunuz gazetede. Bunları bitireceksiniz. Türk halkı her zaman Türktür. Avrupa'ya, dünyaya meydan orada tek bir devlet adı da Türkiye'dir kardeşim. Teknoloji olarak, güç olarak, askeri olarak, bilgi olarak Türkiye vardır. Ama bunu yok edenler şu anki iktidar, onu destekleyenler kardeşim. Onu destekleyenler, başka bir şey. Şu çocuğa bak ya, niye gülmüyor yüzü? Bakın, esnafa bakın. Müşterisi gören bir esnaf var mı? Eline bir şey, elinde bir şey var mı evine götürecek? Ekmek var mı?
Dayıma baksana ağlayacak neredeyse.
Var mı?
Göster bir.
Bakma, evine giderken elinde bir paketi var mı? Var mı? Hadi. Evine gidecek şimdi, akşam değil mi kardeşim? Yani bir meyvesi, bir gazozu, bir şey olmaz mı çocuklar? Bir tatlısı olmaz mı? Niye insanlar bu kadar mutsuz ya? Umut mu kalmamış? Gelecek kalmamış kardeşim ülkede. Gelecek. Gelecek ve umut olması için bu iktidarın kökünün tamamen yok olması kardeşim. Bahçeli'nin de Tayyip Erdoğan'ın de tamamen yok olması lazım. Allah geçmişlerine kavuştursun diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki 85 milyona eşit davranıyoruz dedi. Sizce 85 milyon vatandaş eşit mi abi?
Ya eşit olma şansı yok ki zaten yani. Ya değil maalesef yani.
Eşit olma şansı da yok. Zaten eşit olması da gerekmiyor ama insanların
Eşit davranılıyor mu? Eşitlik mesela şöyle. Yargıya gidersin, fakirle zengin yargılanır. Kim haklıysa o haklı çıkar. Ama şimdi mesela sen yargıya gittin, mahkemeye gittin. Senin karşında maddi olarak ya da mevki olarak güçlü birisi var. Sen eşit yargılanacağına inanıyor musun?
İnanmıyorum.
Ha işte eşitlik derken bunu kastediyoruz yani abi.
Anladım.
Ekonomi olarak, tarım olarak. Mesela burada bu adam 2 ay vergi borcunu ödemesin, tak yapışırlar değil mi?
Kesin.
Yıldırım Demirören 750 milyon dolar devletin bankasına çekti, krediyi ödemiyor. Alamadılar adamdan. Hani eşitlik?
Ben şöyle söyleyeyim. Bir hafta önce yurt dışındaydım. 2 ay önce de gitmiştim. Ben oradan gelirken marketlerin broşürleri var ya. Onları gelirken yani gittim marketlerden broşür alırım. Mesela 3 ay sonra gidiyorum. 4 ay hiç fiyat değişmiyor. Yani ben hani fiyatla ilgili diyeyim ama bizim Türkiye'de yani mesela bugün şey açıklandı, enflasyon açıklandı biliyorsun. İlk 2,46 mı öyle bir şey olacak herhalde. Ben ona inanmıyorum. Ama bu TÜİK'le ilgili niye bir şey yapılmıyor? Ben memurum. Memur emeklisiyim. Memura da aynı zammı veriyor. Ben emekliyim. Bana da aynı zam. Öyle %11. Ya böyle bir adaletsizlik yok. Bunu da kimse açıklamıyor. Nedense yani ne parti liderleri, ne işte muhalefet, ne anama işte ana şey işte iktidardaki parti. Ben %11 şey aldım. 14 şey 12 bin lira falan alıyordum. Ben 30 sene milletin kahrını çekmek tabii çektim. Acilde çalıştım. Milletin her türlü insanla karşılaştım. Bana sen %11 şey veriyorsun. Bunu da şeye getiriyorsun, garambole getiriyorsun. Kimse konuşulmasın diye. Başka şeyler için. Bunlar bence konuşulması lazım. Hani o zaten o yok. Sizin bahsettiğiniz için onu konuşmak istemiyorum da. O zaten yoktu. Bunların da konuşulması lazım. Hani sen 60 bin alana da %11 veriyorsun. 12 bin alana da %11 veriyorsun. Ondan sonra da adaletli davrandım diyebiliyorsun. Yani başka diyecek bir şey yok yani.
Çok sağ ol abi.
Siz de sağ olun. Kolay gelsin. Teşekkürler.